Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok şükür mangal sezonu açıldı. Uzun bir aradan sonra mangal yakmaya izin verildi biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle. Şu an neredeyim ben? Kurtboğazı Mesire alanı arkadaşlar burası. Şöyle göstereyim size. Burası arkadaşlar Kurtboğazı Barajı. Biz şu an barajın kenarındaki çamlıktayız. Çamlıkta çok sayıda, böyle göstereyim. Çok sayıda arkadaşlar kamelya var. Mangal yakma yerleri var. Yani mangal yakmaya da artık izin veriliyor biliyorsunuz. 1 Ekim itibariyle. Çok güzel arkadaşlar. Burası muazzam güzel. Şöyle göstereyim size. Bakın boğazı. Aracınızı burada istediğiniz yere bırakabiliyorsunuz. Şöyle. Burada arkadaşlar çamların gölgesi altında çok güzel kahvaltı edebilir, mangalınızı yakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Havası o kadar güzel ki arkadaşlar. Böyle temiz havayı ciğerlerinize kadar çekiyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar belli mesafeler, belli aralıklarla kamelya ve mangal koymuşlar. Yani sadece telinizi alıp gelseniz bile olur. Çok hoş arkadaşlar. Gerçekten böyle gölün o masmavi suyunu yukarıdan izleyerek hem mangalınızı yapıyorsunuz, hem kahvaltınızı yapıyorsunuz, hem de semaverinizi yakıyorsunuz. Gerçekten muazzam bir keyif. Ben yıllar önce gelmiştim buraya. Şimdi arkadaşlar epey bir düzenleme yapmışlar. Yollar daha düzgün. Kamelya sayısı fazla. Burası arkadaşlar şöyle izah edeyim. Kazan ilçesine bağlı diyebilirim. Kurtboğazı Barajı burası.
Kızılcahamam'dan sonra, yani merkezden sonra 10 kilometre mesafede. Ankara merkezi ise 50-55 kilometre mesafede burası. Yani yollar da gayet düzgün. Biz de gelip baraja nazır bir yerde, yüksek bir yerde arkadaşlar mangalımızı yakacağız. Şu anda yerleşmeye çalışıyoruz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Uzun zamandır biliyorsunuz mangal yakamıyorduk. Onu da buradan belirtelim. İstanbul ve Ankara için 30 Eylül itibariyle, yani 1 Ekim tarihi itibariyle mangal yakma serbestisi getirildi. Böyle bir güzellik var arkadaşlar. Gerçekten şehrin gürültüsünden kaçıp böyle sessiz, sakin bir ortamda koca büyük çam ağaçlarının altında, gölgesinde mangal yakma keyfini burada bulabiliyorsunuz. İyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, biz yerleştik şu an. Size daha yakından göstereyim barajı. Çok güzel manzara arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Birazdan hem semaverimizi yakacağız, hem de mangalımızı yakacağız. Ve burada bu çam ağaçlarının gölgesinde ve suya nazır 3-4 saat geçireceğiz. Arkadaşlar isterseniz göle biraz daha yukarıdan bakın. Bakın karşıdan gösteriyorum şöyle size. Orada da bol bol kamelya yerleri var. Arkadaşlar burada çok sayıda kamelya var. Böyle hepsinin yanına da mangal yakma yeri koymuşlar. Böyle mangal fırını koymuşlar. Dediğim gibi isterseniz aşağıda çam ağaçlarının dibinde, isterseniz biraz daha gölü biraz daha yukarıdan gören belediyece düzenlenmiş kamelyaların olduğu yerde mangalınızı yapabilirsiniz.
Çok güzel olmuş gerçekten. Buradan su daha yukarıdan daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar su da var. Su sorunu da yaşamıyorsunuz bu arada.